Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Filistin'den meydan okuma geldi. Asla geri çekilmeyeceğiz dedi. Oğullarımın kanı şehitlerimizin kanından daha kıymetli değil dedi. Değerli izleyenler, İsrail saldırısında üç oğlunu ve torunlarından bazılarını kaybeden Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye açıklama yaptı. İsrail saldırısında üç oğlunu ve torunlarından bazılarını kaybeden Hamas lideri İsmail Heniyye ilk açıklamalarını şöyle açıkladı. Düşman oğullarımı öldürerek duruşumuzu değiştireceğimizi düşünüyorsa yanılgı içindedir. Oğullarımın kanı Gazze'de şehit olan insanlarımızın kanından daha kıymetli değildir. Çünkü hepsi benim evlatlarımdır. Oğullarımın kanı Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürleştirilmesi yolunda feda olmuştur. Tereddüt etmeyeceğiz, geri çekilmeyeceğiz. Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürleştirilmesi için yolumuza devam edeceğiz dedi. Değerli izleyenler, İsrail saldırısında üç oğlunu ve torunlarından bazılarını kaybeden Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye, çocuklarının Gazze'yi terk etmediğini, Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın kurtuluşu yolunda hayatlarını feda ettiklerini söyledi. Heniyye'nin İsrail'in oğullarının ve torunlarının bulunduğu araca düzenlediği saldırıların ardından yaptığı açıklamada El Cezire televizyonu kanalından yayınlandı. Hamas lideri çocuklarımın şehadetinden dolayı Allah'a hamd ediyorum ifadelerini kullanarak çocuklarımın Gazze'de kaldılar ve Gazze'yi terk etmediler. Tüm halkımız evlatlarının kanlarıyla büyük bir bedel ödüyor. Ben de onlardan biriyim dedi. Düşman oğullarımı öldürerek duruşumuzu değiştiremeyeceğimiz, değiştireceğimizi düşünüyorsa yanılgı içindedir. Oğullarımın kanı Gazze'de şehit olan insanlarımızın kanından daha kıymetli değildir. Çünkü hepsi benim evlatlarımdır. Oğullarımın kanı Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürleştirilmesi yolunda feda olmuştur. Tereddüt etmeyeceğiz, geri çekilmeyeceğiz. Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürleştirilmesi için yolumuza devam edeceğiz dedi.